Evet, herkese selamlar. Bugünkü konuğum yeni elektrikli ticari komilerin göz bebeği diyebiliriz. SWM X30 LEV ile birlikte şöyle bir anahtarımız da var. LED farlar ile birlikte gelmekte. Şu şekilde göstereyim sizlere. İçi şu şekilde kokpit kısmı, hayalet gösterge, geri görüşlü aynamız mevcut, teybimiz var. 2 adet USB. Şu şekilde. Tahmini 5 metreküplük bir bagaj hacmi var arka tarafında. Videoya geçmeden önce SWM Başer Oto'ya çok teşekkürler. Katkılarından dolayı Kaan Bey'e de ayrıyeten teşekkürler. SWM'nin hem web sitesi hem irtibat bilgilerini sizler için açıklamada bulunan numaralar kısmına ekleyeceğim. Oradan irtibatı geçebilirsiniz Kaan Bey'le. Geldiğinizde benim kanalımdan geldiğinizi söylerseniz sizlere yardımcı olurlar. Ellerinden geldikleri kadarıyla fazlasıyla. Aracımız X30 LEV ticari olarak geçiyor. 305 kilometrelik menzili var. Bu bence iyi. Güzel, 305 kilometre. Maksimum torku 220 Nm torkla gelmekte. 45 dakikada hızlı şarj ile %80'e kadar şarj yapıyor. Sıfırdan 100'ü, sıfırdan 80'e 45 dakika. Spor modu var. %15 daha fazla güç veriyor. Hemen bakalım. 5 metreküplük bagaj hacmi var. 60 kW motor gücü. 41.9 kW'lık da akü hacmi bizi karşılamakta. Şarj süresi standart ve süper charger, yani hızlı şarj olarak adlandırılan da AC'de %30'dan %100'e 5.4 saatte, hızlı şarjda da %30'dan %100'e gitmekte. 45 dakikada şarj ediliyor. Cat L imzalı bataryası test edilmiş 1000 kilogramlık taşıma kapasitesi rakiplerin gözdağı veriyor araç. Gayet de güzel ve şık. LED farlar bizi karşılamakta. Ben bir dilerseniz farları açalım. Bir kalitesine bakalım. Farları ben komple açtım sizler için. Şöyle kısalar uzunlar halojen, altta da ledlerimiz var. Ayrıyeten bilginiz olsun. Önden biraz Volkswagen Crafter'lara, Transporter'lara benziyor. Hafif de olsa. Aynalarımız yine aynı şekilde led. Arka tarafına geldiğimizde halojen grup bizi karşılıyor. Ama led olsaydı daha şık olabilirdi diyebilirim sizlere. Araç şu an zaten çalışır vaziyette. Evet, şöyle sisini de açtım size. Görüntüleyebilirsiniz. Çift sis mevcut. Bakalım aydınlatmamız. Aydınlatma sarı. Evet. Ön tarafında herhangi bir park sensörü mevcut değil. Motoruna bir bakalım. Motoru nasılmış? Motorumuz gerçekten çok büyük arkadaşlar. Açtım direkt bitti. Yani çok kısa. Bataryalı olduğu için şöyle burası boş, altı boş. Cam suyu, fren hidrolik yağı, antifriz vesaire var. Burada da kriko konumlandırılmış. Gayet güzel. 0.8T olarak var, görünüyor.
Gayet de tatlı yani. Yani şöyle kapatmaya çalışayım. Yani tek elle kapanıyor diyebilirim sizlere. Bu şekilde. Burada prizimiz mevcut. Buraya konumlandırılmış. Hızlı şarj vesaire olarak. Yan tarafına geçelim hazır gelmişken. Teneke jantlarla birlikte geliyor. Disk ön taraflar. Hemen lastik boyutuna sizler için bakacağım. 175 70 R 14C olarak geliyor. Çok ince bir tabanı var. Şöyle görüntüleyebilirsiniz. Herhangi bir halı kaplaması söz konusu değil. Halı kaplama olsaydı daha iyi olurdu. Paçalıklarımız var. Marşpiyel biraz yukarıda. Şöyle. Yalıtım biraz eksik gibi düşünüyorum. Bunların yurt dışında yani Çin ve Japonya pazarında biraz daha uzun, yani bu araçtan biraz daha uzun. Camlı ve aynı transitlerdeki gibi servis olarak kullanılabilen versiyonu var. Bilginiz olsun. Arkalar yaprak yağ sistemiyle geliyor. Hemen. Hatta bu aracı aldıktan sonra kesebilirsiniz. Camlar koyabilirsiniz yerlere mevcut. Bilginiz olsun. Buralardan kesim yerleri yaparak konumlandırın. Arka tarafında sadece benim tek dezavantaj olarak gördüğüm, yani komilerin ve ticari çalışan arkadaşların yükleme yapacaklar. Yani buradan yapamazlar. Şurası dar. Yani şöyle girmesine çalıştığında bir şey, bir palet ya da bir parça buradaki koruma kabinine denk gelebilir. Onun haricinde sert bir kalınlıkta ve arkadan görebileceğiniz küçük bir cam var. Tamperli camlar. Buralarda suntadan da olsa yalıtımları var yine. Buralardan yalıtımlar var. Ambalajlı. Aydınlatmamız yine aynı şekilde var. Sarı olarak. Şu şekilde göstereyim. 5 metreküplük bir bagaj hacmi yükleme alanı bize sunuyor. Çift raylı. Arkada yine aynı şekilde paçalığımız var. Şöyle göstereyim sizlere altında. Şu şekilde. Arka tarafında 3 adet park sensörü, yani arkada Allah'tan park sensörü konulmuş diyebilirim. SWM logomuz, stopumuz hepsi mevcut. Cam da büyük. X30 LEV olarak var ama bu bir saniye şöyle açıp bir şeye bakacağım. Evet, gerçekten çok büyük bir logo yani. Bagaj tasarımı çok büyük olmuş. Yani şurada küçük olsaydı daha iyi olurdu. Bagajı anahtarı da açabiliyorsunuz. Geri görüşümüz 2 adet var. Biri aynaya, biri normal geri görüş. Aynada da geri görüş var. Mevcut, bilginiz olsun. Şu şekilde Tam bir bagaj. Transit'te kıyaslamaya çalıştığımızda, yani Transit Custom'larla onun biraz küçültülmüş versiyonu, yani şu kısa şase ile aynı denebilir. İsterseniz video sonunda yan yana koyayım, bir görüntülerine bakalım sizler için. Şöyle şimdi Ford Transit Custom'ın kısa şasesiyle yan yana koydum. Şöyle görüntüleyebilirsiniz. Önde 4 parmaklık falan bir yer var. Yani diyebileceğim o ki Transit Custom'dan sadece bir 4-5 parmak küçük efendim. Büyüklükler vesaire hepsi aynı. Tabi Transit enine biraz daha büyük. Bu enine biraz küçük. Onu diyebilirim size çok rahat bir şekilde. Şöyle. Tabi onun içine bakıp bir de buna baktığımızda tabii ki dağlar kadar bir fiyat farkı mevcut. Şöyle göstereyim sizlere. Bu biraz küçük, o biraz büyük. Şöyle size şu şekilde karşılaştırma yapayım sizler için. Çift sürgülüydü zaten. Kokpite geldiğimizde parlak siyah detay var. Küçük bir cep. Camlar otomatik. Elektrikli aynamız mevcut. Üstler sert. Daha doğrusu komple sert plastik. Ama en azından şurada bir halı kaplama olsaydı daha iyi olurdu diyebilirim. Buradan elektrik priz kısmınızı açabilirsiniz. Buradan koltuk ayarları mevcut. Koltuğu isterseniz öne de çekebilir, sabitleyebilirsiniz hepsini, bilginiz olsun. Yumuşak deri kullanılmış fiyat performans ürünü 1.200.000 liralık fiyatıyla geliyor. Ortada bir multimedyamız var. SWM modellerinde gördüğümüz Android işlemli. Arkadan gelende görüntüyorsun. Yani buradan bakılımı normal görünüyor. Aynamız bu şekilde elektronik. Buradan lambalarınızı açabiliyorsunuz sarı olarak. Buraya aynanın tesisatı konumlandırılmış. Üst tarafta halı kaplama var. Gayet güzel. Herhangi bir aynalık yok. Biraz kağıt, mukavva gibi. Şöyle göstereyim. Orta tarafında herhangi bir kol dayanağı vesaire mevcut değil. El freni zaten manuel. Otomatik vites, bir adet bardaklığımız var küçük. Buraya belki bir kablosuz şarj konulabilirdi. Çakmaklığımız var. Küçük bir cebimiz var. Ayrıyeten küllük tarzı. Klimayı buradan ayarlayabiliyorsunuz yüksek düşük olarak. Dörtler buraya konumlandırılmış. Airbag var. Torpidomuz ideal ve 2 adet USB'miz var. Multimedya için buradan yapabilirsiniz.
Orada da aynı şekilde suluğumuz var. Bir adet suluk burada var. Bunun arkası şu şekilde bagaj yeri mevcut. Arka tarafınızı buradan görebiliyorsunuz. Bu arada torpidoda böyle bir tahta görünümü yapılmış plastikten. Gayet de şık. Multimedya'ya gelelim. Radyo, navigasyon, Apple CarPlay, video hepsi buradan erişebiliyorsunuz. Bir de ses sistemine bakalım. SWM X30 Lev'in ses sistemine bakıyoruz şu an.
Müşküle tabi zulüm, peki derdime dert mi diye.
Ses sistemi güzel ama hoparlör 2 adet olduğu için önden gelmekte. Arkadaşlar bu arada sizlerden çok ufak bir ricada bulunacaktım. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü izleyenlerimiz var, abone olmuyorlar. Abone olursanız da çok sevinirim. Bu arada gündüz ledlerimiz de açıldı, hemen şu alt tarafta gündüz ledler de açık. Otomatik olarak var zaten. Katkılarından dolayı Başer SWM Oto'ya çok teşekkürler, Kaan Bey'e. Ben gerekli açıklandırma ve bilgilendirmeyi hemen aşağı linke bırakacağım açıklama kısmına, oradan irtibata geçebilirsiniz. Benden geldiğinizi söylerseniz sizlere daha çok yardımcı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.